Merhaba film severler. Film Diyarı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Game of Thrones evrenindeki ejderhalar hakkında bilgiler vereceğiz. Game of Thrones evreninin yaratıcısı ve yazarı George Martin, ejderhaları daha evrimsel bir bakış açısından ele alıyor. Diğer evrenlerde dört bacaklı ve iki kanatlı olarak karşımıza çıkan ejderhalar, Game of Thrones evreninde iki bacaklı ve iki kanatlı olarak çıkıyor. Dizilerde de gördüğümüz gibi ejderhalar kedi boyutlarında doğup daha sonra yeterli şekilde beslendiklerinde ve özgür olduklarında ölene kadar büyümeye devam edebiliyorlar. Yaşlandıkça kemikleri çelikten bile güçlü oluyor. Sertleşen pulları sayesinde ateşe ve oklu saldırılara karşı daha dayanıklı hale geliyorlar. Ejderhaların en zayıf noktası gözleridir. Gözlerinde herhangi bir zırh gelişimi olmadığı için olası bir oklu saldırıda veya mızrak saldırısında gözlerinden ciddi bir yaralanma alabiliyorlar ve bunun devamında da ölebiliyorlar. Ejderhalar zeki yaratıklardır. Efendilerinin verdiği komutları anlarlar. Ejderhaların kendi binicileri olur. Genellikle onun dışındaki kimseye izin vermezler. Efendileri ölen ejderhalar yeni bir efendiyi kabul edebilir. Ejderhalar ile ilgili bu genel bilgilendirme sonrası Game of Thrones evrenindeki ejderhalara bakabiliriz. İlk ejderhamız Kara Dehşet Balerion. Westeros tarihindeki en büyük ejderhadır. Fatih Aegon Targaryen tarafından Westeros'un işgali sırasında kullanılmıştır. Valyria'da doğup Westeros'a ulaşmayı başaran tek ejderhadır. iki yüz yirmi yıl yaşadıktan sonra yaşlılıktan ölmüştür. İkinci ejderhamız Vhagar. Vhagar, Balerion'a kıyasla büyük olmasa da Westeros'un gördüğü en iyi savaşçı ejderhalardandır. Westeros'un fethi sırasında Visenya Targaryen tarafından sürülmüştür. Ejderhalar dansında Caraxes ve Arrax adında iki ejderhayı öldürmüştür. Diğer bir ejderha Meleys'in ölümünde de rol almıştır. Ejderhaların dansı sırasında Caraxes ile savaşırken ölmüştür. Caraxes ve Vhagar birbirinin boğazına ve kanadına yapışmış bir şekilde üzerindeki binicilerle beraber tanrıların gözü gölüne çakılmışlardır. Düşüş sırasında Daemon Targaryen Caraxes üzerinden Vhagar'a atlayarak Aemon Targaryen'ı katlettiği söylenir. Üçüncü ejderhamız Meraxes. Westeros'un fethinde yer alan üçlüden talihsiz olanıdır. Dorne Savaşı'nda bir balista tarafından gözünden vurularak sürücüsü Rhaenys Targaryen ile beraber ölmüştür. Dördüncü ejderhamız Kan Ejderi Caraxes. Dönemin en güçlü ve savaşçı ejderhalarından biri olan Caraxes, ejderhaların dansı sırasında Vhagar ile savaşarak can vermiştir. Vhagar'dan boyut olarak küçük olsa da daha fazla savaşa katılan Caraxes diğer ejderhalardan daha savaşçıydı. Beşinci ejderhamız Quicksilver. Tanrıların gözü altındaki savaş sırasında birinci Maegor Targaryen'ın bindiği Balerion tarafından sürücüsü Aegon ile birlikte öldürülmüştür. Altıncı ejderhamız Bronz Öfke Vermithor.
Vermithor ejderhaların dansı sırasında Seasmoke ve Tessarion adındaki ejderhalarla savaşırken ölmüştür. Ancak bu ejderhalara ağır yaralar verip onların da ölümüne sebep olmuştur. Yedinci ejderhamız Seasmoke. Ejderhaların dansı sırasında Vermithor ve Tessarion isimli ejderhalarla savaşırken ölmüştür. Sekizinci ejderhamız Mavi Kraliçe Tessarion. Ejderhaların dansı sırasında Vermithor ve Seasmoke ile ölümüne savaşmış ve ölümcül yaralara rağmen hayatta kalmıştır. Ancak ertesi gün merhamet olsun diye öldürülmüştür. Dokuzuncu ejderhamız Silverwing. Vermithor öldükten sonra üzüntüsünden kayıplara karışmıştır. Son olarak menzilin kuzeyindeki Kızılgöl'de görülmüştür ve eceliyle öldüğüne inanılır. on. Kızıl Kraliçe Meleys. Ejderhaların dansı iç savaşı sırasında Karga Yuvası'ndaki muharebede Vhagar ve Sunfire adındaki ejderhalar tarafından öldürülmüştür. on birinci ejderhamız Dreamfyre. Dreamfyre ejderhaların dansı sırasında kral topraklarında çıkan isyanlarda bir grup isyancının ejderhaların tutulduğu Dragon Pit'i bastığı Dragon Pit baskını sırasında ölmüştür. Zincirlere bağlı bir şekilde ölen oradaki diğer üç ejderhanın aksine Dreamfyre zincirlerinden kurtulmayı başarmıştır. Birçok isyancıyı öldürmüş olsa da Dragon Pit'in kubbesine çarpınca yapının üzerine çökmesiyle ölmüştür. on ikinci ejderhamız Morgul. Morgul Dragon Pit baskını sırasında henüz hiç sürülmeden öldürülmüştür. on birinci ejderhamız Slikos. Morgul ile aynı kaderi paylaşmış, Dragon Pit baskını sırasında öldürülmüştür. on dördüncü ejderhamız Tyraxes. Dragon Pit baskını sırasında ölen bir diğer ejderhadır. on beşinci ejderhamız Altın Sunfire. Westeros tarihinin en güzel ejderhası olarak anılan Sunfire, ejderhaların dansı sırasında Meleys'i öldürdüğü savaşta kısmi felç olur. Ancak tam olarak olmasa da iyileşmeyi başarır. Grey Ghost adındaki bir ejderhayı öldürürken yaralar alır. En son Moondancer isimli bir ejderhayla savaşırken aldığı yaralardan dolayı ölür. on altıncı ejderhamız Vermax. Westeros'un gördüğü en kanlı donanma savaşı olan Geçit Savaşı sırasında sürücüsüyle beraber denize çakılarak ölür. Çakılmadan önce de bir yay ile gözünden vurulduğu söylenir. on yedinci ejderhamız Arrax. Dizinin sezon finalinde de gördüğünüz gibi ejderhaların dansının başında Vhagar tarafından katledilmiştir. on sekizinci ejderhamız Moondancer. Ejderhaların dansı sırasında yaşanan ejderha kayası kuşatmasında Sunfire tarafından öldürülmüştür. on dokuzuncu ejderhamız Stormcloud. Üç kız kardeş donanmasına saldırdığında aldığı yaralar yüzünden ejderha kayasında can vermiştir. yirminci ejderhamız Morning. Neden veya nasıl öldüğü bilinmeyen Morning genç yaşta öldüğü tahmin ediliyor. yirmi birinci ejderhamız Vahşi Ejderha Grey Ghost. Evcilleştirilememiş ejderhalardan biri olan Grey Ghost, ejderha kayasındaki volkanik bir dağ olan Ejderha Dağı çevresinde yaşamıştır. Sunfire tarafından öldürülmüştür.
yirmi ikinci ejderhamız Vahşi Ejderha Cannibal. Ejderha kayasında yaşamış olan bir başka vahşi ejderhadır. Yamyam anlamına gelen ismini yavru ejderhaları ve yumurtaları avladığı için almış. Ejderhaların dansı sonrasında gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştur. yirmi üçüncü ejderhamız Sheepstealer. Hayatına vahşi bir ejderha olarak başlayan Sheepstealer, kendisini evcilleştirmeye çalışan birçok lordu katletmiştir. Hatta öldürdüğü lord sayısının Westeros'taki bütün vahşi ejderhaların toplamından fazla olduğu rivayet edilir. Ancak ejderhaların dansı sırasında Needless isimli bir Targaryen ya da Valyrian piçi olduğuna inanılan bir kız tarafından evcilleştirilir. Sheepstealer ve Needless iç savaş sırasında Westeros'tan kaçmıştır ve bir daha onlardan haber alınamaz. Westeros'taki ejderha üçüncü Aegon Targaryen demir tahtın sahibiyken kral topraklarında doğan ve asıl ismi bilinmeyen son ejderhanın hastalıklı ve zayıf olduğu söylenir. yüz elli üç yılında ölen son ejderha Daenerys Targaryen'ın üç ejderhası yüz kırk altı yıl sonra doğana kadar Westeros'un son ejderhası unvanına sahip olurlar. Son ejderhanın ardından bildiğiniz gibi Game of Thrones dizisinde de gördüğümüz Dragon, Viserion ve Rhaegal doğmuştur. Dany, Dragon adlı ejderhanın biniciliğini üstlenmiştir. Aynı anda yaşamış maksimum ejderha sayısı Game of Thrones evreninde yirmidir. Toplamda evrende yirmi sekiz ejderha vardır. En çok ejderha öldüren ejderhalar Vhagar ve Sunfire'dır. En çok ejderha öldüren biniciler ise ikişer ejderha ile Aemond Targaryen ve ikinci Aegon Targaryen'dir. Sizlere Game of Thrones evrenindeki ejderhalar hakkında kısa bilgiler vermeye çalıştım. Eğer dilerseniz bir sonraki videomuzda da Game of Thrones evrenindeki ejderhaların fiziksel ve boyutsal özelliklerini kıyaslayabiliriz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Film diyarından hoşça kalın.